Efe, nereye geldik? Tavuğa geldik. Aferin sana. Merhaba arkadaşlar. Kümesimizdeyiz. Tavuklarımıza yeşillikleri getirdik. Bugün yine soğuk bir gün. Dışarıda çok fazla kalamayacağız. Yalnızca yumurtalarımızı toplayacağız. Biraz da sizlerle tavukların daha fazla yumurtlaması için neler yapılabilir bunları konuşacağız. O zaman önce yumurtalarımızı toparlayalım. Daha sonrasında da tavukların yumurta verimini daha fazla arttırabilmek için neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi kümesimize girelim. Bakalım kaç yumurtamız var. Toplayalım. Efe, gel yumurta toplayacağız. Gel. Gel yumurtalarımıza bakalım, gel. Efe, hadi gel yumurtalara bakalım. Gel yumurtalara bakalım, gel. Gel yumurtalara bakalım hadi. Aa evet, tavuğumuz buradaymış. Astrolop tavuğumuz yumurta yapıyor şu anda. Sadece astrolop da değil. Lohman tavuğumuz şu anda yatıyor follukta. Altında yumurta var mı diye biraz rahatsız etmemiz gerekecek. Şöyle bir bakalım var mı altında yumurtası. Evet arkadaşlar. Bir, iki, bir tane de galiba sahte yumurta olması lazım. Evet, bunun altında başka yoksa şu an iki tane yumurta aldık. Arkadaşlar tam yumurta toplayacağız derken bir tavuk daha şu anda folluğa yatmaya çalışıyor. Bu da yumurta yapacak. Tam yumurta yapma saatlerinde geldik aslında. Öğlen saatleri. Tavukların da zaten en fazla yumurta verdiği saatler bu saatler. Dediğim gibi tavuklarımızı biraz rahatsız etmemiz gerekecek. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar burada yatan tavuğumuzun altından da iki tane yumurta aldık. Onu size çekemedim çünkü Efe şu an beni bayağı rahatsız ediyor. Şimdi Efe yumurtaları sayacağız, tamam mı? Bak burada yumurtalar var, yumurtaları sayacağız. Bak bu tavuk da yumurta yapıyormuş burada. Gördün mü? Şimdi yumurtaları sayacağız, tamam mı? Bu tavuğun altındaki yumurtaları alacağız. Arkadaşlar şu an için burada bu follukta iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane burada var. dört tane de burada var ama asıl yumurtalar bu tavuğumuzun altında. Şimdi bunu biraz rahatsız edeceğiz. Daha sonrasında da altındaki işaretsiz olan yumurtaları toplayacağız. Bakalım toplamda kaç yumurtamız olacak. Şöyle biraz kaldıralım. Bunda bakalım X var mı? Evet var. Bunda yok. Buraya koyalım. Bunlarda var mı? Bunda var, evet. Gördüğünüz gibi kalkmamakta ısrar ediyor.
Yine de birazcık kendisini rahatsız edeceğiz. Bir tane daha aldık. Bu da Hint yumurtası. Bakalım bunda X var mı? Evet. Bunda var arkadaşlar. Bu da test yumurtası. Burada galiba bir üç tane yumurtamız kaldı. Bunlarda herhangi bir işaret yok. Evet, kalktı zaten kendisi de. Bunu da alalım. Şöyle koyalım. Sen bu tarafa şimdi. Sen rahatça yumurtanı yapabilirsin. Tamam. Sana müsaade ettik. Gerisi test yumurtası arkadaşlar. Evet, şimdi yumurtalarımızı sayacağız. Bakalım bugün kaç yumurtamız olmuş? üç, altı, dokuz, on. dokuz tane de burada vardı. Bugün arkadaşlar toplamda on dokuz tane yumurta almış olduk. Şimdi biraz da diğer konumuza geçelim. Tavukların daha fazla yumurtlaması için neler yapabiliriz, bunları konuşacağız. Evet arkadaşlar, sonuç olarak bugün itibariyle on dokuz tane yumurta topladık. Dün uğramamıştık tavukların yanına. Şu anda da hala yumurtlamaya devam ediyorlar. Yarın tekrardan bakacağız. Ortalama bir gün yumurta verip bir gün vermiyorlar. Ama bu neden kaynaklı? Tabii ki mevsimle alakalı bir durum. Şimdi tavukların daha fazla yumurta vermesi için arkadaşlar öncelikle mevsimin ideal şartları oluşturması gerekiyor. Mevsimin ideal şartları nedir? Bahar aylarında tavuklar daha fazla yumurta vermeye başlıyorlar. Çünkü günler uzuyor, gün ışığı saati uzadığı için hayvanlar da otomatik olarak içgüdüleri daha fazla yumurta vermeye odaklanıyor. Bundan dolayı yaz aylarında, bahar aylarında yumurta verimi daha fazla oluyor. Peki bunu biz kontrol edebilir miyiz? Yumurta verimini daha fazla arttırabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Bununla alakalı bizim tecrübe ettiğimiz kadarıyla en önemli konu arkadaşlar, güneş ışığını hayvanların en fazla alabilecekleri şekilde bir ortam oluşturmak. Bunu nasıl yapabiliriz? Kümesinizde gece ortamını biraz daha kısa tutacak şekilde belli saatlerde ışık yakabilirsiniz. Ya da bizim kümesimizde şöyle bir durum var. Buraya böyle kullanılmayan bir kapı koyduk. Güneş de tam karşı taraftan vuruyor. Hayvanlar sabah erken saatlerden itibaren güneş almaya başlıyorlar. İkinci bir husus arkadaşlar. Kümesiniz tavuklarınızın sayısıyla orantılı olması lazım. Ne demek bu? Tavuklarınız kümesin içerisinde çok az sayıdaysa kümesinizin içerisi gece yeterince ısınmayacaktır arkadaşlar. Kümes ısınmadığı zaman hayvanlar Gece içeride bir ısıtıcı vesaire bir durum yoksa üşüyorlar. Bundan dolayı da yumurta verimleri azalıyor. Kümesinizin büyüklüğü hayvanlarınızla orantılı olursa hayvanların kendi ısısı zaten onları ısıtmaya yetecektir. Kümesinizi de o şekilde büyüklükte yapabilirsiniz. Folluk sayısı çok önemli arkadaşlar. Folluk sayısı da, onu da belirtmek lazım. Ortalama dört beş tavuğa bir folluk yaparsanız eğer ki hayvan yumurta yapacağı zaman folluk bulamazsa sıkıntıya giriyor. Ama yeteri kadar folluk olursa bununla alakalı da tavuk yumurtlamak istediği zaman kendisine bir yer buluyor ve strese girmemiş oluyor. Bundan dolayı yumurta veriminiz de artıyor. Tabii ırklar çok önemli. Yani yumurtacı ırklar besliyorsanız eğer ki yumurta veriminiz yüksek olacaktır. Ama yumurtacı ırk değilse hayvanlarınız, yani nedir? Mesela şimdi burada görüyorsunuz bir Hint tavuğumuz var. Biz bunu yumurta verimi için almadık arkadaşlar. Bu tavuk özelliği Hint tavuklarının sürekli kuluçkaya yatması. Tabii bu da şu anda kuluçkaya yatmadı. Bir on on beş gün zaman geç gelmesinden bu yana. Bundan dolayı ırklar da çok önemli. Yani şimdi burada gördüğünüz tavuklar mesela geneli yumurta tavuğu. Zaten lohmanlar var. İşte astrolop tavuğumuz var. Bir tane ataks tavuğumuz var. Bunların tamamı yumurtacı ırklar. Irklar en önemli konu. İlk başta değinilmesi gereken bir konu aslında. Beslenmeleri çok önemli. Tavukların beslenmeleri çok önemli. Eğer ki yeşillik bir alanda yayılabilecekleri, gezinebilecekleri bir alan varsa yumurta veriminiz artar. Onun haricinde arpa, buğday, mısır, doğal yemlerle besliyorsanız yumurta veriminiz artar. Tabii pelet yumurta yemleri var. Pelet yumurta yemini verirseniz de yumurta verimi artıyor ama yani doğal bir yumurta yemiyorsunuz arkadaşlar. Onun içerisinde civciv üretiminden sonrasında çıkan civcivlerin erkek olanlarını belirledikleri anda ne yazık ki ölüme gönderiyorlar. Ve bunlar da daha sonrasında bu tavuklara pelet yem olarak geri döndürülüyor. Yani yiyecek besin olarak geri döndürülüyor. Bundan dolayı da biz pelet yem çok e, kullanma konusunda pek sıcak bakmıyoruz bu konuya. Biz doğal olarak burada dediğimiz gibi evdeki mutfak artıklarımızdır. Yeşilliklerimizdir.
Bunları veriyoruz ve hayvanlarımız da gördüğünüz gibi sağlıklılar arkadaşlar genel manada. Yani yumurta verimi arkadaşlar, kendiniz bunu maksimum seviyeye ayarlayabilmeniz için tavuklarınızın tekrardan hızlı bir geçiş yapacak olursak gün ışığından maksimum derecede faydalanmaları gerekiyor. Folluk sayılarının yeterli olması gerekiyor. Beslenmelerine dikkat etmeniz gerekiyor ve tavukların üşümemesi gerekiyor. Kümesinizle tavuklarınızın sayısı orantılı olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlara uyarsanız, bunlara riayet edilirse tavuklarınızdan maksimum verimi alırsınız. Tabii ki dediğimiz gibi ilk önemli olan konu tavukların cinsleri. Yani yumurtacı ırk bir hayvan besliyorsanız tabii ki yumurta veriminiz çok daha yüksek olacak. Sizlerle farklı konularda yine birlikte olacağız. Bu arada sizinle paylaşmıştık zaten. Kuluçka makinamızdaki e, civcivlerin çıkımıyla alakalı bir video paylaşmıştık. Mavici yumurtalarımız vardı. Bugün baktık arkadaşlar. Bugün de bu civcivlerden iki tanesi yumurtayı çatlatmışlar. Erken bir çıkım olacak gibi görünüyor. O konuda da gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Konularımızın devamı gelecek. Tavuklarla, kümeslerle, civcivlerle alakalı bildiğimiz konuları, tecrübelerimizi sizinle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.